Hello, my dear students. How are you today? Oh, thank you. I'm very good. Uh, today we will start our new unit, vote. Uh, you know, uh, vote means oy vermek. Uh, but our unit's name is democracy. Uh, democracy is our unit, unit ten. Okay, let's start. Let's learn the new words. Okay, the first word is democracy. Democracy. Ballot box. Bakın ballot box. Nedir? Oy sandığı, oy verme sandığı. Poll or election. They are synonym. Eş anlamlı ikisi de seçim demek. Vote, oy. Bakın kağıdın üstünde ne yazıyor? My vote. Benim oyum diyor. Vo- voting booth. Evet, voting booth. Ne diyoruz biz bunlara? Oy verme kabini. Fair. Fair is an adjective. Bir sıfat. Nedir bu? Adil anlamına geliyor. Candidate. Bakın çocuk ne? He is a candidate. Yani aday. Vote demiş. Bana oy verin diyor. Make a speech. Evet. Candidate makes a speech. Make a speech. Adaylar ne yapar? Ee, konuşma yaparlar. Sign. Hem isim hem fiil anlamı var. İmza ya da imza atmak. Ee, campaign. Kampanya. Hani bu adaylar konuşmalar yapıyorlar, işte kampanyalar yapıyorlar. Bunlara campaign, kampanya diyorlar. Republic, işte içinde var Republic of China, Turkish Republic, değil mi? Bunlar nedir? Cumhuriyet, Türk, Türk Cumhuriyeti. Bakın burada ne yazıyor? twenty-ninth of October, yirmi dokuz Ekim diyor. Cumhuriyetin kurulduğu tarih, ilan edildiği tarih. Children's Rights, right, hak anlamı var. Bir anlamı bu. Yani left, right, sol, sağ gibisinden. Bir sağ anlamı var. Bir de hak anlamı var. Children's Rights, çocukların hakları, çocuk hakları. Okay, now we have an exercise. Write the words under the correct pictures. Doğru resimlerin altına kelimeleri yaz demiş. Write the words. Okay, let's look at the words. Bakalım kelimelerimize. Candidate. Az önce gördük. Aday. Identity card. And everybody has this one. Herkeste var bu. Nedir bunlar? Kimlik. Kimlik kartı. Campaign ise kampanya. Ballot box oy verme sandığı demiştik. President iki anlam var. Cumhurbaşkanı ya da başkan. Şu an ülkemizde başkan var. Ee, başkanlık sistemi var. O yüzden başkan. Ülkelere göre değişir. Ülkede eğer başkan varsa başkan. Bu sınıf başka için de kullanılabilir ki biraz da ya da ilerleyen sayfalarda alıştırmada Class president olarak kullanılacak. Sign your name. İsmini imzala. Yani isminin olduğu yere imza. Envelope. Envelope kelimesini daha önce görmüşsünüz okulda. Zarf. Make a speech. Konuşma yapmak demiştik. Give, vermek demek zaten. Give a vote da oy vermek. Vote tek başına da e, oy vermek anlamına geliyor. Hemen her zamanki bir iki tanesi ben yapayım. Sonra gerisi sizde. Birinci resim için sign your name demiş. Picture two. He is ne yapıyor? Giving a speech, değil mi? Making a speech. Konuşma veriyor. Başka konuşma verecek bir resim var mı? Yok. O zaman make a speech. Evet. Number three. Evet, bakın ne var bu? Bu çocuk neyi yap, neyi gösteriyor? Identity card değil mi? Kimliğini. Evet. You can do the other parts. Kalan kısımları, diğer kısımları siz yapabilirsiniz. Gelelim put the stages of an election into the correct order. Okay, let's zoom in. One, two, three. Put the stages of an election. Evet, stage, bölüm, sahne anlamı var. Bölüm ne diyor? Seçimin bölümlerini ne yap diyor? Koy diyor. Neye koyalım? Into the correct order. Sıraya koy. Evet, bakın correct order. Into the correct order. Doğru sıraya koy. Bunu siz muhtemelen bilmiyorsunuz. O yüzden beraber yapalım. Beni takip edin. Seçim, küçük daha oy kullanmadınız. Evet, seçimde burada bir numaraya ne demiş? Listen to the speeches of candidates. Evet, önce konuşmacıların, adayların e, konuşmaları dinlenir. E, then sonra choose one of the candidates diyeceğiz herhalde. Burada çünkü adaylardan birini seç. Tabii bunu oy verirken de seçebiliriz. Let's look at it. Evet, two. Sonra nereye gidiyoruz? We go to schools. Okullara gidiyoruz. Yani public building. Three. Go to public. Evet, sonra kimliğimizi göstermemiz lazım. Kimlik gösterme nerede? Burada. Show, show the identity card. Sonra aslında burada bir yanlış uygulama var. Sign your name diyeceğiz beş numarayı ama aslında e, oy kullandıktan sonra beş numarayı, yani oy kullandıktan sonra imza atmamız lazım ama birçok yerde ilk başta imza attırılıyor. Sonra go to voting booth, e, oy verme kabinine gidiyoruz. Then sonra write the name of the candidate on paper. E, kağıda yaz diyor ama biz kağıda yazmıyoruz. Genelde yazılı olan kağıttakini seçiyoruz. Ya da mühür basıyoruz. E, then ne yapacağız? Fold the paper. Kağıdı katlayacağız. Sonra put the envelope into the sorry. Evet, o kaldı. Put the envelope into the ballot box. Katladıktan sonra zarfa koyuyoruz ve onu da oy verme sandığına atıyoruz. En son olarak da respect the results demiş. Respect, saygı duymak. Sonuçlara saygı duyuyoruz diyoruz.
Evet, alttaki alıştırmaya bakalım. Fill in the blanks with the words in the brackets. Fill in the blanks, yani boşluk doldurma etkinliği. With the words, hangi kelimeler? In the brackets. O parantez içindeki kelimeler, şunlar. Nasıl yapacağız? Using simple past tense. Dikkat. Simple past tense'i kullanarak doldur diyor. Yani biz bunları olumlu cümle ise verb two ikinci halini kullanacağız. Tamam. Baktığımızda hepsi de olumlu cümle. Geçmiş zaman. Eğer düzensizse düzensiz halini yazacağız. Düzenli ise E D ekleyecektik. Tabi bunun farklı kuralları da vardı. Onları hatırla, hatırlamıyorsanız eski videolara bakabilirsiniz ya da defterinizden, kitaptan kontrol edebilirsiniz. Evet, I very excited last weekend. Geçen hafta sonu çok heyecanlıydım diyecek. Burada <clears throat> be fiili var. Bunun iki hali vardı. Was ve were vardı. Bizim burada I olduğu için was'ı seçmemiz gerekiyor. Two, çok heyecanlıydım. Because, çünkü we blah blah our leader. Çünkü liderimizi seçtik. Elect, seçmek, seçtik. Düzenli bir fiil. O yüzden ed, elected. I am eighteen years old, so I was happy to vote. Evet, bizde oy verme yaşı kaç? on sekiz. I am eighteen years old. on sekiz yaşındayım. Ve I was happy to vote. Oy vereceğim için mutluyum. Mutluydum demiş. Ee, üçü de yapalım. üç. I early in the morning. Sabah erken kalktım diyecek. Wake up'ın ikinci hali wake değiştirecektik. Woke değil mi? A yerine O gelmesi gerekiyor. Burada up da yazmamış. I woke up early in the morning. Tamam çocuklar. Bunu da bu şekilde geri kalanları tamamlarsınız. Düzenliyse E D ekleyerek düzensizse onun düzensiz halini yazarak tamamlayacağız. Evet, bu sayfaya gelelim. Dördüncü sayfamız. <clears throat> Evet, burada da ne var? Should, shouldn't. Geçen dersimizde öğrenmiştik. Daha önceden de biliyorduk aslında. Should, shouldn't. Fill in the blanks. Should ya da shouldn't'la doldurun diyor. Sorumuz önemli. Soruya göre cevapları seçeceğiz. What qualities? Hangi özellikler? Should a good classroom president? Bakın ne demiştik? Classroom president, president, sınıf başkanı have, sahip olması gerekir. Gerekir. Hangi sınıf başkanının hangi özelliklere sahip olması gerekir? Eğer bu özellikler sahip olması gerekiyorsa should diyeceğiz. Sahip olmamalıysa shouldn't diyeceğiz. Yine ben üç tane yapayım. Geri kalanlar sizin yaparsınız. Bilmediğiniz kelimeler varsa onların da anlamlarını sözlükten bakabilirsiniz. Evet, he should listen to other students. Evet, dinlemeli. O yüzden should.
Be rude to other candidates. Oh, bakın be rude. Kaba olmalı diğer adaylar. Tabii ki shouldn't. Respect his friends' likes and dislikes. Arkadaşların likes sevdiklerine and dislikes sevmediklerine respect, saygı göstermeli. O yüzden should. Bir tane daha make a bad speech diyor. Make a speech konuşma yapmaktır. Bad speech kötü konuşma yapmalı mı diyeceğiz? Tabii ki hayır. Konuşma yapmamalı. O yüzden shouldn't. Evet çocuklar, bunu da bu şekilde geri kalanları da siz tamamlarsınız. Cevap haklarından kontrol edersiniz. Ve gelelim bu alıştırmamıza. Match the words to make a meaningful collocations. Evet, collocation diye bir ifade var İngilizce'de. Beraber kullanılan kelimeler. Tamam. Özellikle mesela size spend kelimesini söylemiştim. Spend ile iki şeyin collocation var. Biri spend time, biri de spend money. Aynı şekilde waste kelimesi yine waste time ve waste money olarak kullanılabiliyor. Bunlara collocation diyoruz. Beraber kullanılan listen to music mesela. Hep listen to music beraber kullanılır. Bu şekilde olanlar collocation diyoruz. Yani bir kelimeden sonra yanına ikinci bir kelime gelip beraber kullanılıyorlarsa bunlar collocation'dır. Evet, burada make a campaign. Bir A demiş, E demiş, E, make a campaign. Evet, sign. Evet, sign imzalamakta. Neyle imzalayabiliriz? Your name on the list. İsmini imzala. Açalım. To H. Show göstermek. Ne olabilir? Bu yine herhalde <clears throat> seçimle alakalı, demokrasiyle alakalı. Identity card olabilir. Show a poster olabilir ama G gibi tahmin ediyoruz. Evet, G. İşte count, saymak, sayacağız. Neyler sayılır? İşte oylar sayılır şeklinde. Evet, give, vermek, respect, saygı duymak, fold, katlamak, neyi katlıyorsak onu yaz seçeceğiz. Prepare, hazırlamak, win de kazanmak. Hangisini kazanabiliriz? Onu seçeceğiz. Evet, collocation'ları hatta ben söyleyeyim. dört numara count, neyler sayılır? Oylar sayılır. C, count the votes, beraber söyleyelim. Make a campaign, kampanya yapmak. Sign your name on the list, ismini imzalamak listedeki. Show your identity card, kimliğini göstermek. Count the votes, oyları saymak. Give a speech, F, konuşma yapmak. Respect others' rights, diğerlerinin haklarına saygı göstermek. Fold, bakalım katlanabilecek ne var? Paper, kağıdı katlamak. Prepare a poster, poster hazırlamak. Ve win, kazanmak. Ne kazanılabilir? Election, seçim. The election, seçimi kazanmak. Okay, that's enough for uh, this week. Bu hafta için bu kadar yeterli. Uh, see you next week. Have a good day.
Take care of yourself.